Hani AK Parti Hüdapar'la e, falan yaptı ya, galiba biraz e, kötü oldu. Fakat bir kötüsü ne biliyor musun? Me- Mehmet Şimşek geldi. Getirdiler Mehmet Şimşek'i. İşte dünyaya gösterecekler. Diyeceklerdi ki bak işte Mehmet Şimşek'e getirdik. Şöyle oldu. Bayağı bir marka bir adam Mehmet Şimşek. Tabii Mehmet Şimşek bilançolara bir baktı. <laughs> Merkez Bankası'nda. Ondan sonra e, hazinede bir baktı ki abo durum baba, Mehmet Şimşek bile kurtaramaz paçayı. Dedi ki abi adios amigos. Bana alasmaladık dedi adam, çekti gitti. Bu AK Parti için çok kötü oldu. Yani AK Parti ceviz yutmuş bir tavuğa döndü. Nefessiz kaldı. Hani ceviz yutar ya tavuk. Aha, aha, aha yapar ya. Aynen öyle oldu. Yani çok kötü oldu. Bir de tabii H D P'nin e, orada biz Cumhurbaşkanı adayımız bizim yok, altılı masayı destekliyoruz demesi tam doksandan bir gol oldu. Muharrem İnce buradan bayağı bir e, şey oldu, out oldu. Yani bu Muharrem İnce'yi de bu out yaptı. Dar alandan şimdi Muharrem İnce top çıkartmaya çalışıyor. Hiç uğraşmasın. E, yani A K P hakikaten bu dar alandan bu topu nasıl çıkartır? Yani şimdi e, körü körüne e ben A K P'yi seviyorum, ben ona oy vereceğim, yok şöyle yapacağım, böyle değil. Ya arkadaş iki kere iki dört ediyor. Ama A K P'ye baktın mı iki kere iki üç buçuk <laughs> ediyor. Anladın mı? İki kere iki dördü yakalamak önemli olan. Yani iki kere iki dört aşamasındayız biz. Neydi? Ee, bizim kırmızı çizgimiz vardı. Biz öbür tarafa geçtik. Ee, bütün mesele yapmamız gereken e, morale de çok ihtiyacımız var. Moral. Moral e, bizim can simidimiz, kaynağımız adeta. Moral. Ve ve bir de gördüğümüz kadarıyla tabii e, Türkiye şu anda sosyal yaşam alanından çıkıştı, parasal yaşam alana döndü. Yani Türkiye'de artık herkes parayı bulmak zorunda. Hükümet de parayı bulmak zorunda. Parayı bulamayan yandı, aç sefiller. Hani bir türküsü var ya, sefiller, sefiller <laughs> gibi. Anlaşıldı mı? Öyle bir durum. Ya ama e, diyeceğim e, bizim bu temelimizde var olan bir şeydir bu. Yani e, demokrasi, laiklik, efendim e, sosyal sosyal hukuk devleti, sosyalizm kökenimizde var. İyi ki varmış. İyi ki varmış. Bunun A K P'ye de çok faydası oldu. Yani o sosyal boyuttan bir şeyler vermeye çalıştı. Ya olmasaydı, Osmanlı gibi olsaydık biz, sosyalizmi bilmiyor Osmanlı. Osmanlı'da Türklük de yoktu. Osmanlı sosyalizmi bilmiyordu. Osmanlı sadaka zihniyetiyle yönetiyordu. Yani düşünebiliyor musun? Osmanlı savaşa gidiyordu.
Yorulmuş istirahat ediyorlar. Sadrazam el pençe divan padişahın karşısında hünkârım diyor, kullarınız diyor. Kul bak kul kul. Yani Mustafa Kemal Atatürk kulluğu bitirdi. Yoksa kapı arkasında süpürgedik biz ya. Adımız bile yoktu. Ve sadrazam diyor ki padişaha, hünkârım diyor, kullarınız at sırtında pek uzun bir yolculuktan geldi. Eğer lütfederseniz biz kullarınıza kul aşı vermek istiyoruz. Dikkat! Kul aşı e, şey e, et, et yemeği, et sote. Askeri güçlendirecek. Danalar kesiliyor. Padişah müsaade etmezse tavuk kesemiyorsun. Danalar kesiliyor ve asker et sote yemeği yiyor güçlenmesi için, savaşacak ya. Düşünebiliyor musun? Yani öyle bir aşamadan biz Mustafa Kemal Atatürk sayesinde buraya geldik. Durum vaziyet böyle ama e, yolumuz açık. Yırttık. Yani artık e, kim gelirse gelsin artık bize yapabileceği o o medeniyet yolu çizgisi var ya, o medeniyet çizgisinden gidecek. Şükürler olsun ki yani öyle artık şeriat meriyat da korkum yok benim, biliyor musun? Bitti o iş. Kimse de tınlamıyor zaten. Çünkü herkes sosyal yaşamını e, yaşamak zorunda. Yani evvelden bakın az parayla yaşayabiliyorduk. Hani iki binli yıllar işte şu yoktu da bu yoktu da yağ yoktu falan filan. Ya bırak. Biz o zamanlar az parayla yaşayabiliyorduk. Ama şimdi yaşamak için çok para lazım. Çok para lazım. Kontrol dışı bir e, ücret var. Kontrol dışı. Ya sekiz bin beş yüz liraya ne yapmasın ya? Allah aşkına. Bayağı bir para. Ama hiçbir işe yaramıyor. No fonksiyon. No fonksiyon bir Geld. İngiliz, Almancasını söyleyeyim, Geld para dedim. Anlaşıldı mı? Onun için yani daima her şeyin kontrol edilebilir olması çok önemli. İktidarda bile olsan kontrol edilebilir olman bir uyarı halinde. Sevgili vatandaşım, benden buraya kadar sizi seviyorum, hoşça kal. Bak Süleyman Demirel dedi ki altı defa gittim, yedi defa geldim. Adam altı defa gitti biliyor musun? Yedinci defasında yine geldi, bir de Cumhurbaşkanı oldu. Niye? Çünkü devletin temeli sağlamdı, hiç satılmadı. Kurumlar sağlam işliyordu. E, tabii demokrasiye de önem veriyordu. Tarımı da hep güçlendiriyordu. Demirel'i kurtaran, Ecevitleri kurtaran hep tarım oldu. Tarım oldu, tarım oldu. Aha yedi sekiz milyon Suriyeli, iki üç milyon Afgan, Pakistan, Bangladeş burada. Ya bu ekonomi bunları kaldırmıyor. Bu sistem, bu yabancıları, bu aspirin kadar faydası bile olmayan Suriyeli'yi kaldırmıyor. Şimdi bu iş neye benzedi biliyor musun? Bize dediler ki ne? Hadi binin şu otobüse, Ee, bir yere gideceğiz. Artık uçuyoruz. Otobüste uçuyoruz. Ulan bizi kamyona bindirdiler, iyi mi? Kamyona bindirdiler. Ana kamyonun şoförü de lan bir gözü körmüş. Öteki gözlük de camı çatlak patlak. Biz görmedik ya. Biz sanıyoruz ki de şoför üf uçu, şahane bir şey. O da ne? Keskin bir virajda bu kamyon, kamyon takla attı. Lan birimiz ağacın tepesinde, öteki çamura battık, tarla toprak, yaka paça her şey kırılmış. Bağırıyoruz, İmdat, kurtaran yok mu? İmdat, kurtaran yok mu? Gele gele kim geliyor? Bir baktık ki Suriyeliler geldi. Suriyeliler. Var ben Suriyeli olmak, ben siz duymak, kurtarmak sizi, ben geldim. Dedi ki sen kurtar bizi. Düşünebiliyor musun, bizi kurtarmaya geliyor Suriyeli. Binali Yıldırım ne demişti? Suriyeliler geldi, ekonomimiz kurtulacak dedi. Kurtuldu dedi. Baba yerlerde sürünüyoruz be. Yerlerde sürünüyoruz ya.
Teşekkürler abi. Çok sağ olun.
Rica ederim. Eyvallah.
Teşekkürler dayı. on dört Mayıs'ta kime oy vereceğiz? Ekonomi nasıl?
Tabii şu an favori olarak e, Millet İttifakı gözüküyor. Altılı Masa. Yani baktığımız zaman Sayın Kılıçdaroğlu'nun bayağı e, bir yüzde elli iki ile elli beş arası şeklinde gidiyor. Herkes de inanmış vaziyette zaten. Artık yani oy vermek gibi niyeti olmayanlar bile yani yirmi yıldır biz bu iktidarı e, dinledik, yaptık, ettik. Hiçbir getirisi olmadı ama bundan böyle e, altılı masaya vereceğiz diyor oyunu. Yani favori olarak altılı masa gözüküyor. Ha gelirse ekonomiyi kurtarır mı? Değil mi? En büyük sorun o. Ekonomiyi kurtarır mı? Yani Sayın Kılıçdaroğlu'nun söylediğine bakılırsa otoyolları, köprüleri, tünelleri beşli çete diye tanımladığından alıp millileştireceğini söylüyor. E tabi böyle olursa da e, o giderler, oraya olan giderler artık oraya gitmez. Yani bugüne kadar ne ödenmiş şu kadar, şu kadar borç var, al parayı çekil kenara dediği zaman bitti. Demek ki yani böyle olacak. Aslında Türkiye'de altyapı müsait, altyapı, altyapı var Türkiye'de. Fakat bütün mesele o altyapıyı aktif hale getirmekten geçiyor. Yani bu bir kişinin söylemiyle olmuyor. Zaten Sayın Kılıçdaroğlu da dedi. Yani biz geldiğimizde iki yıl dedi bu başkanlık sistemiyle devam edeceğiz. Sonra dedi parlamenter sisteme geçeceğiz. Ama bir de parlamenter sisteme geçmesi için en azından üç yüz altmış milletvekilini bulması gerekiyor ki parlamenter sisteme geçebilsin. Eğer bu üç yüz altmışı bulamazsa parlamenter sisteme geçemediğinde de kimse demesin ki ne ya geldiler parlamenter sisteme geçecekti, niye geçemediler? E iyi de oy vermedi. üç yüz altmışı bulamadığı için e, geçememiş oldu. Sonra tabii bir de Merkez Bankası'na ataması çok önemli. Mesela bana göre Sayın Profe- Doktor Profesör Oral Erdoğan'ın Merkez Bankası Başkanlığı'na ataması, bir de Birinci Murat dediğimiz Merkez Bankası Başkanı vardı. Cumhurbaşkanı onu görevden almıştı. Ya adama biz faizleri düşür diyoruz, düşür diyoruz, düşürmüyor ya. Şuna bak, aldım ya, ne halin varsa gör dedim ona dedi. Yani işte Murat e, Bey'in de e, orada ikinci başkan olarak gelmesi. Yani ekonomi hani merak ediyorlar düzelir mi düzelmez mi gibilerden. Yani ekonomi e, böyle olursa yani düzelir. Hele bu sistemde düzeltmek daha da kolay. Bu sistem zaten bozdu, berbat etti. Ama bu sistemle de bu düzeltilebilir yani. Kolay. Pek de zor değil. Niye? E çünkü altyapısı var. Türkiye'nin altyapısı e, mesela tarımı eğer canlandırabilirse tarım, o zaten en büyük bir şey olacak. E, turizme gelince zaten turizmi artık herkes, e, bütün dünya biliyor ki Türkiye'deki turizmin e, şahlandığını. Sonra geriye ne kalmıştı? Sanayileşme kalmıştı. Var olanın da üstüne bir şeyler yapıldığında yani olmayacak diye bir şey yok. Bakın özet şu. Kültür düzeyi düşük toplumdan çare üretemezsin. Çare üretmenin yolu kültürden geçiyor. Yani kültür düzeyi yüksek toplumlar çare üretirler. Yani Orta Doğu'ya baktığın zaman aspirin bile üretememiş. Aspirin Orta Doğu'dakinden daha faydalı. Şükür ki biz Orta Doğu'da değiliz. Avrupa Birliği'ndeyiz, NATO'dayız. Yani bayağı e, opsiyonlarımız var elimizde, imkanlarımız var. Bütün mesele bunu aktif hale getirmekten geçiyor. Gerisi kolay. Yani bundan sonrası kolay. Zaten buraya kadar gelmemiz bile çok iyi bir şey oldu. Yani hani Mustafa Kemal Atatürk'ün getirmiş olduğu devrimler içerisinde mesela e, medeni kanunu getirmesi, Latin alfabesini getirmesi bizim Türk insanının ve kadının kurtuluşu olmuştur. Yani Latin alfabesini okumakla öğretmen olmuştur, doktor olmuştur, beyin cerrahı olmuştur, kalp doktoru olmuştur. Düşünebiliyor musun? Kadın ekonomist, okumuş ekonomist olmuş. Bugün yüzde altmış bankaları Türk kadını yönetiyor, televizyon yönetiyorlar. Yani diyeceğim ee, Kemal Atatürk'ün getirdiği o medeni kanun ve Latin alfabesiyle Türk insanı bir kırmızı çizgi vardı. O kırmızı çizginin öbür tarafına geçti. Biz geçtik artık çizgiyi. Yani bundan sonra bizim o çizginin gerisine dönmemiz mümkün değil. Kim gelirse gelsin. Hüdapar da gelse getiremez.